bu şarkıyı çok seviyorum. Hepsini ezbere söyleyebilirim. Hayri senin bu şarkıyı ezbere bilmen imkansız. Evet Hayri'cim bence de. Sen de şarkı ezberleyecek kapasite yok. Daha önce görmüştük nasıl şarkı söylediğini. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. O eskidendi Kamilciğim. O zaman şimdi söyle de görelim bakalım. İyi dinleyin, kesin yanlış söyleyecek. Yerinde, yerinde dur. O seni bulur ya, biri olur olur eril bulur ya. Canlıdır dur, asıldanat görür ya. Kolları şut durur, elleri avuç görür bay ya. Bye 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 bye, debet abdamuş geldi. Nasıl dedin? Oy. Ne o ne güzel, ben sınavına.